Evet arkadaşlar. Bugün üçüncü videomuzu çekiyoruz. Çekiyoruz ve şimdi de bayağı bir kupa kasmaya çalışacağız. 400 bin kupa almaya çalışacağız.
Arkadaşlar
14 bin kupa almaya çalışacağız.
Arkadaşlar, az önce ben Yusuf'un yine yanındaydım. Şimdi
Karakter. O da Max.
Double time. Kanka.
Tamam.
Kanka bekle. El Primo kasım Edgar'ı. Edgar mı Edgar?
Bence Edgar kas ya.
Tamam, Edgar.
Daha yeni açtık zaten.
Seviye yükseltiyorum ben.
Daha 2 günlük hesap. Kaç seviye oldu? Oo. Güzel. 6 seviye iyi. Haydi hazır de.
Bekle. Bastım. Biraz. Yenebilir miyiz ki? Evet, hoş gelmiş ya, değil mi?
Evet. Bence mod gel.
Sen şu kutuları al, ben saldırıya gidiyorum.
Senin ikimizin de kupası az.
Arkadaşlar, bu videonun başlığını ben yazmak istemiyorum. Size söylüyorum.
Ben
Videonun başlığı Yusuf'a kupa kasıyoruz derken ben kendime kupa kasıyorum. Yusuf'a kupa yağmuru yapıyorum.
Bu arada ne ara öldün sen? Niye hep beraber dolaşmıyoruz abicim?
Bence de ya.
Adamlar beraber dolaşıyor. Şimdi ben naneyi yedim.
Yusuf gel yanıma.
Bak, bak geliyorum. Hop. Ya. Tebrikler adamlar.
Bak, aha benim ultim oldu ama bana yük lazım. Yusuf gel, yük toplayalım.
Allah, yanlış bir şey yaptım.
Ya olamaz ya. Ben kaçmam lazım. Hem karakterim de aksesuarı yok, şeyi yok bir şey.
Bu arada boş yeri yükselttin. Yarın zaten 7 seviye olacaktı. Direkt. Ne kadar seviye yapsaydı o kadar iyiydi.
Bak şimdi onun üstüne zıplayacağım. Oh, tek can.
O vuramadı hiç bana.
Keşke uzakçı karakter kastaydı.
Bence de ya. Allah. Ya tam öldürüyordum.
Gördü beni adam ya. Olamaz, işim bitti benim. Adam beni gördü.
Bu ama bir enerjisi var. Belki yenersin. Sadece bir enerjisi var.
Tips geliyor.
Eğer sıkıştırırsam oha, 13 enerjili Grow var.
Bak kamera saldırıyor.
Seni hızlandırayım mı? Allah. Ben kaldım.
Hayır, tek canlı kaldı.
Ben yalnız kaldım burada.
Saklan sen. Bak burada ulti.
Oha. 14 bin 10.
İkisi de bir de ya. Bir de ikisi de dislike atıyor. Sanki kendileri çok iyi oynuyorlar.
Değil mi?
Evet.
Bir şey
Oha, destansı oldu ha.
Jesse açıyorum ben de. Jesse de kasabiliyorum.
Sen de hangi uzakçı? Ben de uzakçı güzel bir karakter alacağım. Max çok iyi olmadı. O zaman çok güzel bir karakter. Suki.
Ender'de hiçbir şey çıkmıyor bildiğiniz gibi.
Evet.